Kamp yapacağım alana geldim. Hava gördüğünüz gibi günlük güneşlik. Acayip güzel. Akşam için hem dışarıya odun hem de sobaya odun şimdi ayarlayacağım. İftara hemen hemen dört buçuk, beş buçuk, altı buçuk, iki saat kadar bir süre var. iki saatten biraz daha fazla. Hava soğumaya başladı. Geldiğimde iyiydi bayağı ama şu an artık soğumaya başladı. Ateş hayat demek. Yani ateşiniz varsa soğuk hiçbir şekilde işlemiyor size aslında. Ateşinizi sağlam tutarsanız kampınız o kadar rahat geçer.
O yüzden bir kampta bence yani yeme içme tabii ki temel ihtiyaç ama ateş olmadan hiçbir şekilde kamp olmaz. Hele kış kampı. Yazın önemli değil. Yazın bir şekilde e, idare ediliyor ama kışın ateş olmadığı sürece hiçbir şekilde güvende değilsiniz. Hem yaban hayatına karşı hem de e, yani soğuğa karşı zaten hiçbir şekilde güvende olmazsınız. Pek keyif de almazsınız bu işten. O yüzden e, kampa gittiğiniz zaman kesinlikle kışın odununuzu iyi bir şekilde almalısınız. İyice bir köz haline gelsin. Birazdan e, güveç için malzemelerimi hazırlayacağım. Ondan sonra ufaktan başlayacağım. İftar için hazırlıklara başlayalım. Saat artık kaç oldu? beş. Ancak hazırlayıp yaparım. Güveç yapıyorum. Bol acılı olacak. Bayağı bir acılı olacak hem de. <laughs> İnce ince doğramayacağım. Çok ince yaptığım zaman bu sefer de eriyip gidiyor içinde. O yüzden çok ince yapmaya gerek duymuyorum. Odun ateşinde böyle yavaş yavaş pişecek bu iftara kadar. Al bakalım.
Bir az atmışım gibi geldi ya. Ha, gel sen de gel gel. Gel anası gel. Gel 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 hepiniz gelin lan. İftarımı yaptım. Çayımı yaptım. Şimdi bu sessiz sakin ortamda çayımı içiyorum. Ateşimi hiç söndürmedim tabii. Soğuk hava yani gündüz ne kadar sıcak olsa da şu an e, hava soğuk bayağı. Bu da etkiliyor yani ister istemez. Ama güzel yani ateş olduğu sürece bir sorun yok. Şu anlık iyi. Daha önce Ramazan'da hiç gelmemiştim kampa. Yani bu bir ilk oldu Ramazan'da kamp olayı. Zor olur diye düşünüyordum ama hiç zor olmadı. Gayet keyifliydi. Zaten kalkmam, sabah gelmem, işte kurulmam vesaire bayağı zaman aldı. İyi de zaman geçti. İftar da güzel geçti aslında yani burada.